Kaldı. Serhat Gökmen karşılıyor. Orhan Okulu bir anda hareketlilik var. Arkasından kol geçti. Şimdi arkasından hamle yapma çabası içerisinde Orhan Okulu. Üstüne basabilecek mi? En kritik anlarından biriyiz şu anda. Birindeyiz şu anda karşılaşmada. Serhat Gökmen paçadan yakalamış durumda. Orhan Okulu birdenbire yükleniyor. Şimdi Serhat Gökmen avantajlı pozisyonda. Bir tur attırdı. Arkasına geçti. Tam bir üstünlük sağlayabilmiş değil. Yıktı. Kazanamadı mı? Henüz bir galibiyet yok. Ama şimdi kazandığı ilan ediliyor.
Evet, davullar.
Serhat Gökmen kazanıyor.
Evet kıymetli misafirlerimiz, CW Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi 5.
Evet değerli güreş severler, Serhat Gökmen bir anda paçaya uzandı.
etap olan Bursa Büyükşehir Belediyesi 15.
Dış kasnaktan dolanmak isteyen Orhan Okulu'ya koltuk altından geçti ve o bitirici darbesini de sağ ile yaparak net bir galibiyetle baş pehlivanlığa uzandı Serhat Gökmen.
Softaoğlu Yağlı Pehlivan Güreşleri Baş Pehlivanı Antalya Manavgat Belediyesi'nin pehlivanı.
Teşekkür ederim.
15. geleneksel Softaoğlu Mehmet Yağlı Pehlivan Güreşleri baş pehlivan üçüncüsü Antalya Gazipaşa'da faaliyet gösteren
Güzel güreş oldu Orhan'la, Orhan kardeşimle. Geçen orada Aybastı'da yaptıydık. Bu sefer bana nasip oldu. Belediye Başkanı Şükrü Sözen'e buradan teşekkür ederiz. Maddi manevi her daim yanımızda oldu.
Yanık Hazır Betonların sahibi, aynı zamanda Gazipaşa Yağlı Pehlivan Güreşleri güreş ağamız Sayın Ramazan Yıldırım'ın pehlivanı İsmail Koç üçüncü.
Kamplar olsun, çalışmalarımız olsun. Buradan ustam Bayram Ertan'a, arkadaşım Fatih Atlı. Onlardan hepsine Allah razı olsun. Hazırlandık geldik. Kemeri istiyorduk. Rabbim bize nasip etti. Bizi her zaman destekleyen, dua eden, ekranlar başında bizi izleyen herkesten Allah razı olsun.
Yine üçüncü Sakarya'dan Serdar Yıldırım.
Sizlere de teşekkür ederim. Her zaman Hatayspor'un güreşin yanında oldunuz. İnşallah daha iyi yerlere gelmek dileğiyle.
Serhat teşekkürler. Seni hemen madalya seremonisi için uğurlayalım. Çok teşekkürler. Allah derman versin diyelim. Evet, Serhat Gökmen'i dinledik. Sözü Faruk Mutkan'a bırakıyoruz.
Hemen Sayın Bilal
Fatih, işte yeni şanı ekranlarınızda.
İşte tek bir silah vardı.
Soykan'ın pehlivanı Serdar Yıldırım Sakarya üçüncü.
Sol paçasına daldı. Çok, çok güçlü yakaladı. Dış kasnağa yönelen Orhan Okulu tıpkı Ordu Aybastı olduğu gibi yan kasık yan
Evet, Orhan Okulu
İkinci
paçadan sonuca gidebileceğinin hesabını yaptı ama
madalya töreninde bekleniyorsun.
Antalya Muratpaşa Belediye Başkanımız Avukat Sayın Ümit Uysal'ın pehlivanı.
hesap etmediği tek bir şey vardı. İşte bu koltuk altından, işte tam buradan bir anda yan kasık yan paçadan bitirici darbesini de bakın.
Yine bugün burada tarihi Kırkpınar adını altın harflerle yazdıran ağaların ağası Kırkpınar ağamız Sayın Seyfettin Selim'in pehlivanı Orhan Okulu ikinci kürsüye.
İşte tam önüne doğru beline girmiş. Ayağını da taktığında Orhan Okulu için her şey çok geçti. Çok geçti. Orada zaten 4 noktaya ve blokaj.
Orhancığım.
Okulu.
Teşekkürler Fatih, teşekkürler Orhan Okulu.
Evet, baş pehlivan ikincimiz Orhan Okulu da.
Ve işte yeniş bir kez daha geliyor ekranlarınıza. Çok güzel dengesini bozdu burada. Şöyle bir 360 derece döndürdü.
Hiç beklemiyordu. Açıkça söyleyeyim, ben de beklemiyordum. Faruk Mutkan, ben de beklemiyordum. Bu kadar inanarak daha ilk dakikalarda güçlü bir Orhan Okulu'ya bunu yapmış olması Serhat Gökmen ezberleri bozdu adeta. Orhan Okulu'nun da güreş stratejisini bir anda yerle bir etti. Şuurunu bozdu.
Evet, değerli belediye başkanım, Büyükşehir Belediye Başkanım, Bursa, Uluşehir Bursa, değerli milletvekilimiz Sayın Emine Yavuz Gözgeç
Toparlanana kadar zaten işten geçmişti. Ama yorgunluğundan da bahsetti. Gerçekten yorgun Orhan Okulu.
5 ayağın 5'inde de kürsüde yer almış tek baş pehlivan Orhan Okulu.
hanımefendi, pehlivanlarımızın madalyalarını takdim ediyor. Gençlik Spor